Evet arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün pet açıyorum. Para alıp. Evet, şimdi videoya devam ediyoruz. Para alacağım.
Miden mi bozuk? Niye? Ne oldu midene?
Oh, istediğimden. İşte ben bunu almaya çıkmıştım ama bu çok uzun sürer. Şurada bir tane kırmıştı. Evet arkadaşlar, Mira abla geldi, şu an bağırdı. Evet arkadaşlar. Şimdi pet açmaya gideceğim. Evet. Ne taraftan gidiliyorlar? <laughs> Ha, öyle koşuyorum. <laughs> Nereye gidersem artık. Nereye çıkarsa yol. Yok, geliyorum galiba ya. Aynen yakınlaştık. Işınlanmanın taktiği yok mu? Var. Reset çekmiş. <laughs> Bot mu taktiği? Evet şimdi yok donumun çaprazı. Açıyorum. Bir de şu yeşilden vardı işte önceki bölümdeki kızdı. Hı. Yok donumun çaprazı yine panda çıktı ya. Buna kafanı şaplatayım. 3 tane keriz çocuk gibi. Keriz çocuk iş başında para pet açıyor gibi. Bu ne ya? Dur bakalım bir tane mega deneyek. Düşünsene mega alıp alabildiğimiz naf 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 naf. Neyse.
Şimdi bu videoda ama burada biri almış bırakmış la. Bak, beleş. Pet sayısı üstteki. Bunu en kolay yani tekte almak istiyorsak 4 pet'e ihtiyacımız var. Ne? Arkadaşlar şu an para alamıyorum ben. Şimdi alabiliyorum. İşte bir tane var. Biri unutmuş. Ya bir tane almadığın zaman başka bir tane alamıyorsun. Evet, şunu kırmaya deneyeceğim. Bu kadar zıplayamıyorum bile. Bakalım almışmış. Ne? Arkadaşlar buna çalıştım da. Buna kıramadım, bir dakika. Evet arkadaşlar bu büyüke çalıştım da bunu kıramadım. Yaşasın bot melek. Evet, şimdi bunu kırmaya çalışacağım. Yah dönümün çaprazı. Mara onu tek başına naf kırar. <laughs> Adam bir sana söyleyeyim. Evet, şu an para kasıyorum da. Şu an para toplayacağım. Kırmış mı? Bakayım ne kadar. O naf kırar. Naf kırar. Bir tane bot mu şuraya gitsin bakayım hangi bot mu gidiyor. Kedi mi gitsin? Zaten çok daha vurmasına gerek yok yani buraya. O yüzden kedi mi gidebilir. Evet, şu an bir tane pet alabiliyorum. Tabii ki de almayacağım. Bunu kırak mı? Miler. Bunu kırak mı? Miler. Aslında ben gidip alsam bunlar o sırada kırabilir mi? Bakın reset çeker. Yine reset çekme yokmuş kafanı şey. Zaten kırdılar ki. Aman boş ver. Hemen koşarak alalım biz. Bu oyunda da sanki daha hızlı olmanın yolu yokmuş gibi.
Evet, şimdi gidiyorum pet almaya yanına doğru. Reset çekme olsaydı direkt çekip ışınlanacaktım. Aa, yokmuş. Görebiliyorum şu an bayağı az kalmış onların işi. Benim işim de bayağı az kaldı. Alıp gideceğim yani. Evet, alıp gideceğim de yani. Açılma işi uzun sürecek. Açılma şey. Aldım. Gelsin abi. Ne geliyor? Oo! Buna inek ihtimal bak. İhtimal vereyim, %2 ihtimal. Çıkma ihtimali yoktu yani. Şu kediyi kapatalım. İnek mi takak? Çünkü inek daha iyi ona göre. Yani inek mi takak? Şimdi hepsi benim yanıma geldi. Ben ne de oynayacağım abi? Ben şu an ayvayı yedim yani. O kadar yani şeyi kırdı. Kutuyu kırdılar. Ben gittim. Burada ne yapıyorum? Şu an çok fena kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yeni petimizi aldık. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.